Lan daima deme. Boş boş konuş.
Benim babam emeklidir kardeşim. Hep AK Parti'ye verdi. Şimdi vermiyor. Niye vermiyor biliyor musun? Ha? Bir anam.
AKP'den önce Türkiye nasıldı, şu an nasıl?
Şu anda berbat. Hani ortalık kötü. Hele ve ekonomi de berbat oldu.
Neyden kaynaklanıyor?
Vallahi neden ama başımızdakilerden kaynaklanıyor. Görün işte ortalığı.
Peki AKP öncesi Türkiye nasıldı?
Vallahi şu an asgari ücret 4250 olmasaydı da 3000 lira olaydı.
AKP öncesini gör, AKP sonrasını gör. Bu CHP'lidir. Ben yani normal iktidarı söyleyeyim size. AK Parti'nin kaç yaş kaç?
34.
34 kardeş. Bir yerde iş çalışsan ekonomiyi de düzeltirsin, kendini de düzeltirsin. Ekonomimiz gayet iyi. Yani şimdi senin konuşman, bak senin konuşman AK Partili, AK Partili önceden ve sonradan diyorsun.
Doğru söylüyorsun.
Kaç yaşın kaç?
Benim 25.
AK Parti ilk yeni geldiğinde sen ya 2 yaşındaydın ya 3 yaşındaydın.
Telefon denen ve araştırma denen bir şey var.
Ondan araştırma değil.
Yok, ben soruyu soruyorum.
Soru sormayacaksın, adaletli konuşacaksın.
Ama sana bir şey sorabilir miyim?
Tamam ben
Ben işsiz güçsüz bir adam değilim, iş sahibi bir adamım.
Tamam, nasıl ekonomi nasıl?
Şimdi onu da biliyorsun. Ben ekonomi şu an berbat olduğunu söylüyorum ama.
Ne niye berbat ki? Git bak alışveriş merkezlerine bak lan, bak her tarafı, bak her tarafı alışveriş yapıyor.
Ha? Neden mi berbat değil? Senin paran var demek ki. Olmayanlar ne yapabilir?
Herkesin var. Olmayanlar da çalışacak.
Bir yağ ne kadar olmuş, bir benzin ne kadar olduğunu biliyor musun?
Ne kadar? Herkesin arabası var lan.
Keşke önceden 2000 lira olaydı.
Herkesin parası var.
Asgari ücret 2000 lira olaydı.
Önceden de öyleydi, şimdiden de öyle.
Bu fiyatlar düşük olaydı.
Herkesin durumu iyi. Bak AK Parti diye konuşma.
İyi olmayanlar ne yapsın?
Sadece millete sorduğun zaman yani ekonomiyi sorun AK Parti'den önce, AK Parti'den sonra sorma.
şu an iktidarda o bulunduğu için sor.
Hayır hayır, iktidarımız gayet güzel, gayet işlerimiz de güzel. Herkesin esnafı da var tabii.
Bence iktidara şu an güzel değil.
Şeycilik yapmayacaksın. Yani normal var değil bak. Dükkanlara bak.
Bir soru soracağım. Dayı bak benim babam uzun yol şoförü. Bir depo bundan bir ay önce 3,5 milyar bak 3,5 milyar doluyor.
Oğlum yaşın kaç yaşın? Oğlum yaşını söyle lan öyle konca konuşuyor. 17 yaşında ne görmüşsün oğlum sen?
Abi dinler misin?
Lan ne görmüşsün oğlum?
Bir depo bak bir depo 3,5 milyara doluyordu bir ay önce.
Tam lan düzgün şey yapın, ne görmüşsün oğlum?
Bir ay önce 3,5 milyara doluyordu.
He, he.
Şu an dün gittim 5 bin lira doluyor bir depo.
Her şey normal yani, bir depoyu doldurmuş olmuş.
Abi nasıl 5 bin lira arttı?
Oğlum araban var mı?
Tır şoförü baba, tır şoförü.
Başkasına bakma, araban var mı?
Tır şoförü baba.
Lan tır şoför, tırın var demek ki değil mi?
Bir depo.
Alabilmişsin. Lan boş ver depoyu, arabaya bak. Bir depo diyorsun ki 1 milyara dolar, bindiğin araba 500 milyarlık araba. Nasıl bu iş?
Nasıl 500 milyar abi?
Lan tır kaç lira, bir tır alsan kaç lira şimdi?
Tırın tamam dinle.
Lan arabanın fiyatını söyle bana.
Dinle.
Ha dinliyorum ha.
Sen bir soru soruyorsun, dinlemen lazım dayım.
Lan soru sorma. Şimdi bu iktidarı eleştirme. Kendi cebine bak.
İftira eleştirmiyoruz dayı.
Bindiğin araba oğlum 500 milyarlık araba.
Herkesin arabası yok.
Bak dayı dinle.
Herkesin arabası olmayabilir oğlum.
Herkesin arabası yok.
Bak boş ver.
Motoru yok, arabası yok, parası yok.
He.
Sokakta yaşayan insan çok. Ama gözle görüken şeyler var.
Soruları nereye soracağım biliyor musun bak? Şuradan başlayacağım bütün mağazaları. Tek tek çekeceksin kardeş. Ondan sonra halka soracaksın.
Dayım.
Halka sorduğun zaman da böyle Halkın insanları böyle bilerek gidip de normal insana sorma. Böyle bir bak ondan sonra git sor.
Abi sen konuş abi.
Ya ben konuşacak bir şey yok oğlum. Şimdi eleştiriyorsun AK Parti'den önce diyorsun, AK Parti'den sonra diyorsun. Şimdi 22 yaşında bir çocuksun, bir şey görmemişsin.
Ben sana bunu soruyorum.
Sen hayır hayır daha önceki bir iktidarı gördün mü? Görmedin.
Ben sana bunu soruyorum.
Ben de sana cevabını veriyorum bak.
Sen diyorum ki teknoloji denen bir şey var.
Ne olmuş teknoloji?
Uçağın neyin olduğunu fark.
Lan senin tamam bana soruyorsun.
Ben bir şey demiyorum. Ben sana soruyorum. İlk nasıldı abi?
Sen diyorsun ya teknolojim var. Senin önce uçağın yoktu. Bak şimdi havada siyahımız var, İHA'mız var.
Kemal Sunal nasıl öldü abi?
Aynen Kemal Sunal nasıl öldü abi?
Kemal Sunal nasıl öldü?
Oğlum Kemal Sunal'ın ölümüyle bu iktidarın ne alakası?
Abi uçak yoktu diyorsunuz ya, nasıl öldü?
Nasıl öldü?
Tamam ki lan uçağımız var mıydı bizim? Yani normal uçağı demiyorum sana. İHA'yı diyorum, SİHA'yı diyorum. Var mıydı? Var mıydı? Cevap ver. Bu iktidardan önce var mıydı?
Abi sen savaşa uçakları söylüyorsun.
Lan hayır hayır. Uçak işte bunun adı da uçaktır. Yani senin normal bildiğin uçak değil. Var mıydı iktidardan önce?
Tam dayı yaptı yapmadı demiyoruz bak ben sana söyleyeyim 2011'e kadar çok iyi yaptı.
Oğlum bak 500 milyarlık arabaya 50 milyar 50 milyonluk mazotu şey yapıyorsun. Babanın 500 milyarlık arabası varsa dolduracak lan o mazotu tabi.
Tamam biz tamam eve nasıl para getirecek bu adam?
Neyin mazotun hesabını yapıyorsun oğlum? Lan yurt dışında 1 litre mazot 2
Ne kadar biliyor musun? Bir galon ne kadar 10 litre oluyor.
1 euro 15 lira yapar oğlum. Sen şimdi burada lan bir dinle.
Bir galon ne kadar dayı?
Buradaki TL'yi al, 1 TL'yi. Git şeye Rusya'ya. Senin 1 TL 8 ruble yapıyor. Biz Suriye'den Rusya'dan güçlü müyük? Ekonomimiz yani Rusya'dan güçlü mü? Bizim 1 TL'miz 8 ruble yapıyor. Al 1 TL eline git Suriye'ye. Al 1 TL eline git Irak'a.
Tamam sen beni dinle.
Al 1 TL eline git İran'a. Oğlum bunlara bak bunlara.
Güzel dayım. Dayım güzel dayım. Sen soru soruyorsun.
Lan boş boş konuşmayın. Sen de adam gibi adam sor lan bunlara.
Sen soru soruyorsun. Bak sen soru soruyorsun.
Asgari ücretle geçinemeyenler de var ama.
Lan konuşmayın. Git
Dayım.
Ama asgari ücretle geçinemeyenler de var.
iktidarı lan dayımayı deme. Boş boş konuşma.
Benim babam emeklidir kardeşim.
Git.
Hep AK Parti'ye verdi. Şimdi vermiyor. Niye vermiyor biliyor musun? He? Bana bunu söylüyor. Niye baba hayırdır diyorum. Dedi kelime. Niye baba hayırdır diyorum. Oğlum diyor görmüyor musun? Ben ne yapayım diyor. Avradımı mı satayım yola çıkayım diyor. Geçinemiyor. Çalışıyor. Emekli oldu halde çalışıyor. Geçinemiyor.
Demek ki abi bir soru.
Evde kira. Geçinemiyor. Emekli.
Ne yapmışlık ben buna deyip gitsin.
Ne yapsın? Malı mülkünü mü satsın? Ha?
Ne yapacak ne diyeyim buna?
Yola mı çıksın? Ha? Ne yapsın?
Herkesin dilediği konu he.
Geçinemiyor adam. Yağ alacak oluyor, dünyanın parası diyor. Bez alacak oluyor, dünyanın parası diyor.
Yani
Her şeye dünyanın parası diyor. Ha? Kolay mı? Herkes sokak ya.
oğlum ne diyeyim bu adamı mı döveyim?
Herkes sokakta kalıyor.
Adam gitsin kerhaneye oğlum o
Çoğu da
Yani söyledim ya.
zaman. Neyini götürüyorsa götürsün lan.
hırsızlık arttı. Yanlış anlama. Hırsızlık arttı.
Lan.
Bak hırsızlık arttı. Üçkağıtçılık arttı. Dolandırıcılık arttı. Affedersin her şey arttı. Artmadı mı? Fazlasıyla arttı. Niye yapıyorlar kardeşim? Yapmayın abi, hırsızlık yapmayın.
Dayı sakin. Dayım.
Ha? Dolandırıcılık yapmayın o zaman. Niye yapıyorsunuz? İyi bir seviyeye gelse ben de yapmam. Doğru mu? O istediği kadar konuşuyor. Yok Irak'ta, Suriye'de bilmiyorum. BMW'si olmayan da var. Mercedes olmayan da var. Aç, evinde aç, 5 tane çocuğuyla aç olan da var. Ha? Haksız mıyım? O kendini savunuyor. Kendini. Demek ki o başka şeyden. Doğru mu?
İlk başta AK Parti Recep Tayyip Erdoğan ilk başta kendi vatandaşını düşünsün.
Ya dayım, dayı soru soruyor.
Şuranın birçoğu Suriyeli. Suriye'nin benim ülkemde ne işi var? Benden rahat yaşıyor. Niye? Sebep ne?
Recep Tayyip Erdoğan gelmeden önce benzin 2,5 liraydı, şu an olmuş 17 lira. Ne gereği var? 5 milyarlık Tofaş olmuş 50 milyar. Bu şekilde mi ülke yönetiyor? Hayır, yönetmiyor. Ben rezil kepazeysem onun o 100 milyar niye alıyor? İlk başta dönecek kendi halkına bakar. Bakmıyor, ne olursa olsun kendi halkını itiyor. Benim askerim Suriye'de ölüyor. Suriye'nin vatandaşı burada keyif çatıyor. Böyle adalet mi olur?
Nargilesini alıyor dayı, oturuyor orada kız izliyor.
Yani şimdi hadi ben haksızım, bu haksız, öbürü haksız. Herkes mi haksız? Ben size soruyorum. Şu an ben sigortasız çalışıyorum. Hani iş imkanı, nereye gitsem ya kardeş kusura bakma. Suriyeli senden daha ucuza çalışıyor aynı zamanda. Ne tazminat veririm ne de diyor fazla para veririm. 2 milyar alıyor, fit oluyor. Adam ev kirasına veriyor. Suriyeli 10 bin lira veriyor. Benim verecek durumum yok.
Herkes cebine atarsa öyle olur.
Heh.
Niye yapıyor?
Aldığını cebine atarsa öyle olur bu durumlar.
Millet gelmiş diyor ki iş yok, o iş yok, yok bilmem ne, yok bizim kendimiz iş beğenmiyor. İş beğenmemekle alakası yok bunun. Recep Tayyip Erdoğan kendi halkına atmış durumda şu anda. Benim motorum var, benim motoruma ben 6 ayda bir 50 milyon vergi veriyorum. Niye? Sebep ne? 50 milyarlık araba olmuş şu an 450 milyar. Stokçulara yok, ona yok, buna. Hep yapanı kendi yandaşları. Nerede bunun adaleti, nerede bunun hükümeti?
Dayım 4-5 maaş alıyorlar, 4-5 maaş.
Hani
Her yerden 4-5 maaş alıyorlar.
yani bunun adaleti, hükümeti nerede? Suriyeliler %25 gidecek. Nerede? Suriyeli benden keyifli.